Katil balinalar hakkında keşke daha önce bilseydim dediğim şeyler neler mi? Sandığınız gibi kana susamış canavarlar değiller hiç de. Okyanusların bu devleri, yani diğer adlarıyla orkalar, genellikle yanlış anlaşılıyor. Çoğu kişi, gözlerine kestirdikleri her şeye acımasızca saldırırlar sanıyor. Ama sürpriz, çok gelişmiş bir avlanma teknikleri var. Avlarını yakalamak için çok iyi koordine olmuş bir takım gibi birlikte çalışıyorlar. Ve tahmin edin ne? İnsanlar onların menüsünde yok. Katil balinalar aslında okyanus ekosisteminin dengesini korumaya yardımcı oluyorlar. Çoğunlukla balık, fok, hatta köpek balıklarıyla besleniyorlar. Ve tüm bunları inanılmaz bir zeka ve sosyal becerilerle yapıyorlar. Yani, bir dahaki sefere katil balina duyduğunuzda, unutmayın, bu görkemli yaratıklar vahşetten çok stratejikler. Balinaya adıyla bakmayın canım. Yeni bir şey öğrendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ha.